Bütün köpeklerin ses tellerini sökmüşler havlamasınlar diye.
Ankara'da bir bodrum katında farklı cinslerde 68 köpek bulundu. Köpeklerin ses tellerinin bir veteriner tarafından alındığı iddia edildi. Bu kadarına pes denildi.
Ağlayacağım, çok kötü sinirim bozuldu şu an. Hiç iyi değilim. Bunun yanında ölü yavrusu. Gözüküyor. Yok değil. Allah.
Olay Ankara'nın Keçiören ilçesinde meydana geldi. Bir ihbar üzerine gerçekleştirilen denetimlerde binanın bodrum katında hayvanların yaşamasına elverişli olmayan koşullarda farklı cinslerde 23'ü yavru toplam 68 köpek bulundu. Köpekler kafeslerine koyularak olay yerine gelen Keçiören Belediyesi, Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü ekiplerine teslim edilirken hayvanların gözlerindeki korku bir hayvansever tarafından çekilen görüntülere yansıdı.
Tellerini sökmüşler havlamasınlar diye. Hepsinin ses tellerini sökmüşler.
Ayrıca hayvanların ses tellerinin henüz kimliği tespit edilemeyen bir veteriner tarafından alındığı iddia edildi.
Allah.
Yakalanan şüpheliye 5199 sayılı Hayvanları Koruma Kanunu'nun 5. maddesi gereğince hayvan başına 181 TL olmak üzere toplamda 12.308 TL cezai işlem uygulandı. Olayın sorumluları hakkında adli işlem başlatıldı.